Blue Bead ekranlarına hepiniz hoş geldiniz. Bellwright'tan kaldığımız yerden ne yapıyoruz? Devam ediyoruz. Şimdi 6. günümü uyandık. 5. günü, 6. günü uyandık arkadaşlar. Şimdi yağmur dindi. Şu arkadaş bir saniye bir uyarı geldi sizlerden. <laughs> Çok önemli bir detay atlamışım. Önemli bir detayı hemen göstereceğim. Şimdi bu arkadaşa geliyorum, tamam mı? Envanterine geliyorum arkadaşlar. Ana benim şeyim yok. Bak şimdi. Benim şeyim nerede? Bir saniye. Inventory'e geleyim. Ben buraya bunu alayım, tamam mı? Şuraya da bunu alayım. Şimdi bu arkadaşa geleyim. Envantere geldim bak. Bunu buraya, ha sopası varmış. Bunu buraya koyduk mu? Tamam. Şimdi o çatır çutur kesmeye devam edecek. Odun da kesecek. Ben onu yapmadığım için ne olmuş? Yapamamış olduk. Şu çubukları alalım. Kolektif bir şekilde bunları toplayalım. Yardımcı olalım birbirimize. Fidan. Fidan da hasat ettik. Bu arada bir şey diyeceğim. Benim buradaki şey kesinlikle kayboldu ya, kütük. Ama o lavuk bulur alır bunu. Neyse. Biz şimdi şeye gidelim. Kasabaya gidelim. Şöyle bir şey yapacağız. Kasabada yani şu bir iki görev var ya, kurt yakala işte, cart curt. Aslında basit gibi gördüğümüz bu görevleri ne yapacağız? Halledeceğiz. Neden halledeceğiz? Bunları hallettikçe şu sol tarafta, şurada mouse'la tam gösteremiyorum ama şöyle yaparsam gösteririm galiba. Tam bak şurada 42 yazıyor değil mi? O 42 yazan yer bizim itibar puanımız ya. Hani şeye girdiğimiz zaman gözüküyor köye. İşte o itibar puanımızı yükselteceğiz arkadaşlar. Yani kurt yakalayacağız, cart yakalayacağız, curt yakalayacağız. İtibar puanımızı yükselteceğiz. Burada ne eksik? Mesela bak 4 tane şey var. Bunları halledeceğiz. Bu burada eksik yok. Bu muhtemelen 3. şeyi yapıyor değil mi? Tamam, biz bunu fazla aslında gaza gelip yapmış olduk ama tamam, sorun yok. Bu bunu halletsin. Bu ikisini halledecek, tamam mı? Bizim yapmamız gereken şey ne? Buraya bir yem koyalım. Onu da mı halletti? Valla bu her şeyi hallediyor bizim yerimize. Çok güzel. Şimdi biz bir şekilde ne yapıp ne edip avlamamız lazım. Av içine ne yapacağız? Şu acaba diyorum, aklıma geliyor ama şu güçlendirme sopa değil de dirgenle dalsam acaba kurtları avlayabilir miyim? Bilmiyorum. Şu güçlendirilmiş sopa. Şuna bir buradan bastığım zaman güçlendirilmiş sopa çıkıyor mu? Yok.
Normal basit balta carçurt çıkıyor. Şu sopayı tekrar kendimize alalım. Ha bu arada kendimize bir tane balta yapalım. Kendimize ya. Basit şu. Ha, üret. Şurada basit baltayı kendimiz yapalım. Yap abi. Tamam. Neye eksik ya? Kaba taş mı eksik? Şurada taş vardı. Taşları öbür tarafa mı harcadık? Oğlum yedekte kendimize taş bırakmadık ki. Kaya. Cip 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 cip. Şeyler, kuşlar ötüyorlar. Ötüyordu kuşlar. Taşla ne yapacağız ya? Bunların hepsi şey bitki. Şuraya dalsam burada tehlikeli bir şey var mı? Biraz ileride kamp var. Çok kampa gitmeden. Şuralarda. Şunu almıyor. Ha. Aha mantar. Ulan demin mantar aramıştık. Mantarla alakalı yapabileceğimiz bir şey vardı. Bak ben bunu toplayayım. Onu yapalım. Bunu yemek yerine mantarla alakalı yapılacak şeyi yapayım. Hazır mantar bulmuşken. Buraya mesela mantar olarak işaretleyebiliyor muyuz acaba? Gerçi şey yaparız ya, burada mantar var. Aklımızda olsun. Bana da hatırlatın unutursam. Orada mantar vardı. Gerçi burada yiyecekle alakalı çok şey var ya. Evet. Aa, burada da mantar var. Mantar ararsak mantar bulamayız. Taş arıyoruz, taş yok. Zaten ne lazımsa o yok. <laughs> Demin kütük yoktu. Şimdi maşallah her yer kütük. Aa, burada da mantar yuvası var. Biz doldurduk herhalde mantarla. Bir tane daha alalım gidelim. Bitti herhalde. Taşı da bulamamış olduk. Şu taşta mı? Allah'ım yarabbim. Bozulmuş yiyecekleri atalım bari.
Tamam. Bunu alamıyoruz. Tamam. Şimdi gidelim. Kendi yerimize. Bir saniye. Kendi yerimiz şu sağda. Tamam. Şu ağaç nasıl öyle olmuş ya? Çürük odun. Alınır alınmazsa da. Şu an yer yok. Yani bir şeyler atmak istemiyorum. Yalnız benim bu koşuyla alakalı bir geliştirme falan yapmam lazım. Ya koşu çok çok zayıf. Hemen staminası bitiyor. 29 tane sikkem var ha. Ona da <sighs> yatırım yapalım. Şu arsaları alalım mesela, çevirelim. Gerçi 29 tane verebiliyorsa böyle 29. Yani çok basit bir şeyse ona anca çörek mörek alırız. Şimdi. Nerede lan benim şeyim? Ha, yaptım mı lan bu? Dur. Ben buraya alayını koyacağım, tamam mı? Ne oldu? Yer mi bitti? Tamam. Şu kitabı al. Mantar koy. Araştırma masası. Bunlardan hangisinde mantar var ya? Köy meydanında mı vardı? Şu yem toplama şeyinde mi vardı? Aynen. Bu yem toplama şeyini araştıralım. Şu an her şeyimiz var. Mantar da var. Tamam. Şimdi şuraya geleyim inventory'e. Şunu yiyeyim. Tamam. Ben bir şey yapacaktım. Ben bunu yapacaktım. Bunu ben kullanayım. Ne için kullanayım mesela? Şimdi çiftçilikle hasat arasına kaldım. Şunu bir çiftçilik hasat diyeyim. Potansiyeli aşamazsınız derken Bitti mi? Ben anlamadım. Hemen bitti mi? Oğlum hiçbir şey okumadık ki. Şey yani ilerletmedi. Her neyse sıkıntı yok o kadar da üstünden yer azaldı. Yani bir kademe bir kademedir. Buradaki durum ne? %80. Tamam burası oluyor zaten. 3 tane eksik. Zaten o da var galiba. Yoksa da alsın yani. Artık bu işi biliyor. Buraya ne yapılacak dayılar? Keten mi? Var ketenimiz. Küçük mü? O da yapar. Bayağı bir harcamış keten. Küçük falan bir şeyler harcamış. Şimdi ben başka bir şeye odaklanayım. Bu arada sopa burada değil değil mi? Şey balta. Bir şey diyeceğim. Baltamı ne yaptı bu? Ha burada. Oğlum biz taşları attık oraya değil mi? Oğlum taşları yine attık biz oraya ya. Tüh. Bu ne? Keten. Tamam orada keten lazım galiba. Ben hiçbir şey görmüyorum. Şimdi şuradan bir yerden taş bulalım ya. Aa bak küçük. Buradan bir yerden şöyle taş maş bulalım. Bakın köye ait. Bak 30 puan. Onu arttıracağız. 100 olsun da yabancılıktan tanıdığı amanı açsın. Yükselsin yani. Bir şey diyeceğim. Bu Kamil'in mekanda bir şeyler bıraktı mı acaba? Var mıdır? Şimdi burası terk edilmiş haydut kampı olarak mı geçecek? Ya burada hiçbir şey yok. Genç ağaç.
Aa, tamam da. Heh, oh be, taş buldum. Ben birkaç tane daha taş toplayalım. Aa, mantar. En azından bu arkadaşın karnı acıkırsa da ona şey yapar. Çözüm olabilir. Ulan üstünde. Ben diyorum niye almıyorum? Koş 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 koş. Can düşüyor mu acaba? Ne var? Oha, küçük var üstümüzde. Ondan böyle oldu. Ben diyorum ne oldu? Aa, bu arada bizim şeyimiz yükseldi. Bak staminamız yükseldi. Şey, baksana buraya kadar değildi değil mi? Acaba yediklerimizden mi? Biz kendimize bir balta yapalım. Keten topluyor şu an. Aa, oldu. Bu 9 tane mi şey yapıyor? Bir saniye. Burada ha bu 47. Bu adaçayı tohumu. Bu keten tohumu. Bu da keten tohumu. Bu da keten tohumu. Bu keten tohumuyla bu keten tohumları arasında ne fark var? Bu keten o keten acaba başka mı? Tür mü farklı? Buna da keten diyor bak. Buna da keten diyor. Asıl keten böyle olur. Böyle olmaz ki. Acaba iki şey yanlış mı? Bence yanlış girmişler. İkisi de keten değil yani. Tamam. Şimdi bu ne yaptı? %80 yaptı. Neyi bulamadı? Meyve bulamadı. Meyveyi de bulur şimdi gelir. Ben de şey yapayım. Şu baltayı alayım elime. Tamam mı? Şu kütüğü de şimdilik buraya bırakayım. Bırakılmıyor. Şöyle yapalım. Şunu şöyle yapalım. Aa, aşağı almıyor mu ya? Ya burası 4, burası 4 işte ama. Neyse, yapacak bir şey yok.
Şimdi burayı ne kadar güçlendirsek o kadar şey gelecekti değil mi? Dikkat çekecektik. Şimdi buradan inventory'e girip buradan teknoloji ağacına bakalım. Burayı yapacaktık değil mi? Şimdi bu eleman burayı hala yapamıyor mu? Şurada. Geliyor mu o? Şu an topluyor galiba. Ama yazı da çıkmıyor. Gideyim de bakayım. Ne yapıyor? İşiyor mu? Ne yapıyor oraya? Niye böyle kamil kamil bekliyor? Dağlara bakıyor. İş bekliyor diyor. Hadi lan. Şey ne? Her şey çok iyi. Şu işçilik. Şu ketenleri alayım bari. Ben kendim yapayım. O da mantar alsın. Gideyim kendim yapayım bari. Bu lavukta şey yok. Toplamaya devam ediyor. Acaba üstüne yer kalmayınca baga mı girdi? Bak olabilir. Gideyim buraya. Bundan koyayım. Bak ketenler değil. Şu burada niye böyle bir şey çıktı? Ha, eksik bir şey var. Ben keten ekledim. Yandı gülüm ketenleri var. Bu eleman gene uzaklara bakıyor.
Acaba bir şey mi diyor ya? Bu eleman hiçbir şey bilmiyor. Her şeyi ben ona öğretiyorum. Ağırdan alayım falan filan mı yapıyor acaba? Heh, hadi bakalım. Geldim. Ah, hadi bakalım. Şimdi yapmadı görelim. Gelmiyor. Adamı yoldaş yapıp tekrar işçiye mi çevireyim? İşçiliği mi kaybetti? Ne yapıyor oğlum? 1 Mayıs'ta Taksim'e mi gitti? Ne yaptı anlamadım ki. Nasıl bir işçisin sen ya? Dayı sen bir gel. Sen önce yoldaş ol. Tekrar şey yap. Hadi. Envanter, envanter. Hadi, hadi oğlum. Hadi git yap bir şeyler yap. Böyle bir an şey küçük gördüğün gibi mi değil? Hadi bakalım yapıyor, yapıyor, yapıyor. Tıp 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 tıp. Bunu yapacak şimdi. Oley, kerestecilik, kerestecilik. Şimdi buraya ben kereste mi koyayım? Şu şey neydi? Kütük. Kütüğümü alayım. Heh, tamam, gideyim kütüğümü oraya koyayım. Lazım olursa oradan alırız. Bu ne? Yem toplama kampı. Bu şeyin şeyi yok mu? Deposu. Ha burada. Tamam. Bu ne? Oğlum niye sağa sola ketin atıp duruyor ya? Deli midir manyak mıdır?
Tamam, bu açıldıysa otomatik olarak bu da açıldı. Ve bu da açıldı değil mi? Kulübe. Basalım B'ye. Hani şu. Yo, bu kulübe. Barınak çadırı. Kulübe yok. Şu ne işe yarar? İş gücü kullanılarak etraftaki bitkileri hasat eder. Yemyeşil alanların yakınına yapılması iyi olur diyor. Neyse böyle kalsın. Şimdi bu Kamil ne öğretti bize? Burada burası araştırma masası mı? Ha, burası tamam. Maden kampı var. Bak şimdi tahta kalkan dönmüş. Maden kampı nedir? Bir işçi bunu küçük bir alanda metal cevheri ve taşla çıkartmak için ayrıca daha büyük kayalara, bak taş diyor. Tamam, bunu öğrenebiliriz. Çamur toplayıcı ve kürek diyor. Yani çamur toplamak için kürek. Herhalde kil yapacağız bununla. Ha? Çamuru başka ne için toplarız? Tamam, bunu tabii kil falan yapacağız. Tamam. Çütleme rafı kamp ateşi diyor. Ya burada şey yapacağız. Kurutmak için. Tütsüde kurutacağız. Kuru et yapacağız. Kuru balık yapacağız. Böylece dayanıklılığı daha çok artacak. Mantıklı. Bu tarz oyunlarda eğer olması gerekenlerden bir tanesi. Şu meşaleyi yaparız ileride. Bu ya bunu zaten bir kısmını yapmıştık. Bize ne lazım? Taş mı lazım? Tamam, bunu da yaparız sonra. Köy meydanı. Herhangi bir köyün merkezi ve daha gelişmiş binaların kilidini açıyor diyor. Diğer gruplar için daha büyük bir tehdit haline getiren ilk dönüm noktası diyor. Bunu yapmak için biraz kalabalık olmamız lazım. Uyarmış yani. Dokuma tezgahı. Şu an teçhizat üretmek için biraz erken sanki. Şunu bir yapalım. Tamam mı? Bu yapıldıktan sonra mantıklı olan sanki bu, ama bu sefer nehir kamışı yok. Şunu yapacağız dedi. Bu. Bunu yapacağız dedi, evet. Şu an biz yavaştan büyümeye başladık. Yalnız bizim bir an önce görev yapmamız lazım büyümekten ziyade. Neden? Çünkü puan artmadığı sürece, yani biz burayı büyüttüğümüz zaman puanımız artmıyor. Puanımız artmadığı sürece de yeni arkadaş getiremeyiz.
Şimdi şunu üstümdekileri buraya alayım. Şu var. Bu ne? Şu kara cevherini bizim tarafa atarız. Tamam. Şunu bizim tarafa atalım. Tamam. Şimdi bizim şurada bir şeyler yapabiliyor muyuz ekstra? Yok. Bu bir şeyler öğreniyor. Yani şey yapıyor. Aa bak mantar koydu kendi kendine. Vay. Güzel. 43 diyor. Odun lazım. Odun az. Biraz odun bakalım. Odun bulursam da sanki öbür tarafı kullanacakmış gibi geldi bana. Ya bu tarafa gitmeyelim. Toplayamıyoruz. Bak bu arada 30'a mı düştü? Ama kararıyor. Şunu alalım. Kaç kere daha vuracağız ya? Hı. Hemen dolu veriyor.
Gidelim de uyuyalım. Bak bizim staminamız gene max seviyesi düştü. Demek ki o yediklerimiz içtiklerimiz onları etkiliyor. Şimdi buraya bırakıyorduk değil mi? Bunu böyle koyalım. Zaten burayı yapacak hemen. Nerede? Şu küçüğü şeye koyalım. Küçük şeye koyalım. Ya buraya kullanılıyorsa. O zaman bugün de bitirdik. Güzel ilerliyoruz bence. Yavaş yavaş ama iyi ilerliyoruz. Bak burada tavşanı yakalamışız. O zaman bir sonraki videoda kaldığımız yerden devam edelim arkadaşlar. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.